Sonra işte bizi öyle bir çekim ya prodüksiyon olarak. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir dakika, neredeydi?
24 Çelikhan Çat Barajı.
Yüzen adalar. Heh.
Oradan hepinize merhaba.
Tamam, hazır. Arkadaşlar herkese merhabalar. Merhabalar olmadı. Arkadaşlar herkese merhabalar. Çelikhan Çat Barajı'ndan sizlere bugünkü videomuzu sunuyorum. Bugünkü konumuz 24 saatte nasıl İngilizce öğrenirsiniz? 24 saatte İngilizce öğrenemezsiniz. İnternette dolaşan bu videolara inanmayın. 24 saatte, 48 saatte, 72 saatte, hatta bir ayda bile İngilizce öğrenemezsiniz. Bu iş o kadar kolay olsaydı, bu iş o kadar basit olsaydı çok çabuk bir şekilde ülkemizin İngilizce seviyesi yükseklere yükseklere çıkardı. Fakat kolay değil. Ama size bir tavsiye vereyim. Günlük bir saat çalışarak bir yıl içinde İngilizce öğrenebilirsiniz. Günlük bir saat fazla bir zamanınızı almaz, fazla bir emeğinizi almaz. Ama bir senenin sonunda, yani 365 günün sonunda bayağı bir İngilizce öğrenmiş olursunuz. Duyduğunuzu anlarsınız, okuduğunuzu anlarsınız ve herhangi bir yabancı bir İngilizle, bir turistle pardon, konuşacak kadar İngilizceniz olur. O yüzden kendinizi kandırmayın. 24 saatte bir ayda İngilizce nasıl öğrenirim gibi davalara girmeyin. Böyle videolar arıyorsanız zaten İngilizce öğrenmekte 1-0 geride başlamışsınız demektir. Mutlaka buna dikkat edin ve emek vermeden bazı şeyleri elde edemeyeceğinizi farkında olun. Eminim farkındasınızdır. Ben tekrar bir uyarayım dedim sizleri. Onun dışında benden bir yardımınız, bir isteğiniz, bir yardım isteğiniz olursa her zaman sizlerleyim. Mutlaka bana yazın. Yorumlarda ve başka yerlerde yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi davranın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. See you later.
Yavaş.
Bence işe yaramaz bizim yöntem.
Lan.
Bence işe yaramaz bizim yöntem.
Lan.